Konuşma dediğin nedir ki? Üçüncü gerçek, bir kişi için iyi olan herkes için iyidir. En güçlü iletişim biçimi birebir konuşmalardır. İki insanın yüz yüze konuşması kadar deneyimlerin paylaşıldığı, yüksek bir farkındalık düzeyine ulaşıldığı, insanların birbirini anlamasını sağlayan, yeni fikirlere ilham veren bir iletişim biçimi daha yoktur. Bu birebir konuşmanın hem insan ırkı olarak hem birey olarak öğrendiğimiz ilk iletişim biçimi olmasından kaynaklanır. Anne babamızın sesini ilk duyduğumuz andan itibaren sayısız birebir konuşma gerçekleştiririz. Zaman içerisinde bu deneyimler sayesinde insanlar arasındaki iletişim konusunda bilgiler edinmeye başlarız. Örneğin hangi söze ne tür hareketlerin eşlik etmesi gerektiğini öğreniriz. Hangi davranışlara dikkat etmemiz gerektiğini anlar. Bir insanın sesini aynı sözcükleri kullandığı halde sevgiyle konuşurken farklı, disiplinden söz ederken farklı çıktığını, beden dilinin insanın niyetini yansıttığını görürüz. İnsanlar arası etkileşimin ince detaylarının farkına varırız. Bu geniş bilgi bankası iletişim kurarken umacağımız normları ortaya çıkarır. Birebir konuşma konusunda diğer iletişim türlerine oranla daha fazla deneyim sahibi olduğumuz için iletişim konusundaki normlarımız da büyük ölçüde birebir konuşma deneyimlerinden kaynaklanır. İnsanlar arasındaki etkileşimin doğruluğu ve inanılırlığı konusunda karar vermemize yardımcı olan araçları sağlayan da bu normlardır. Tanık olduğumuz ya da katıldığımız bir konuşmayı farkında bile olmadan bilgi bankamızdaki doğru olduğunu bildiğimiz bilgilerle karşılaştırır, değerlendirmelerimizi bunun uyarınca yaparız. Herhangi biri davranış normlarımıza uymadığı, bilgi bankamızdaki bilgilerle uyuşmayan şeyler söylediği an içsel tehlike çanları çalmaya başlar. Bu çanlar çalmaya başladığı andan itibaren karşınızdaki insanın ne söylediğini dinlemez oluruz. Çünkü o sırada neyin yanlış olduğunu belirleme çabası içindeyizdir. Karşımızdaki insanların davranışlarıyla bizim bilinçaltı normlarımız arasındaki bu tutarsızlıklar genelde bilinçsiz bir şekilde fark edilir. Öyle ki çoğu zaman bu gizli çelişkilerin keşfini içgüdü olarak niteleriz. Karşımızdaki insana neden inanmadığımızı ya da güvenmediğimizi somut bir şekilde dile getiremediğimiz halde bir sorun olduğunu hissederiz ve bunu içgüdülerimize bağlarız. Duyduğumuz rahatsızlık hissi, hissinin nedeni karşımızdaki kişinin davranışlarının bilgi bankamızdaki normlara uymamasıdır. Gündelik konuşmalar sırasında bu normların farkına bile varmadan gözlemler hayata geçiririz. İster dinleyici olalım, ister konuşmacı, bu konuşmalar sırasında uzun boylu düşünmeden de gayet normal davranabiliriz. Oysa durum değiştiğinde, örneğin bir grup insanın ya da önemli bir insanın karşısında konuşmaya başladığımızda davranışlarımızda da değişmeler, değiştirmeler gerektiğini hissederiz. Bir anda yaptıklarımıza, söylediklerimize daha fazla dikkat etmeye başlarız. Çünkü artık normlar, normal bir birebir sohbet gerçekleştirmediğimizi, bunun ötesinde bir şey yapmakta olduğumuzu fark ederiz. Bu farklılığa uyum gösterebilmek adına neden yaptığımızı, nasıl yaptığımı, yapmamız gerektiğini bilmesek bile her zamankinden farklı davranmaya başlarız. Ne söylememiz ve ne yapmamız gerektiğine kafa yordukça normlarımızdan uzaklaşırız. Normlarımızdan uzaklaştıkça da tehlike çanları daha da şiddetli çalmaya başlar. Tehlike çanları çaldıkça dinleyici, konuşmacının yaptıklarına ve söylediklerine değil, bu çanlara tepki vermeye başlar. O halde konuşmacı olarak ilk ve en önemli ihtiyacımız iletişim tarzınızın dinleyicide alarm çanları çalmasına yol açmamasıdır. İlettiğiniz mesajın inanılır ve güvenilir bulunmasını istiyorsanız hangi ortamda olursanız olun davranışlarınızın birebir iletişimin normlarına uymasına özen göstermelisiniz. Yapabileceğiniz en mantıklı şey normal bir sohbet sırasında tek bir insanla konuşurken tam olarak neler yaptığınızı anlamaktır. Zamanınızı ayırır, nelerin, neden norm kabul edildiğini anlamaya çabalarsanız bu normları her türlü ortamda, her türlü dinleyici kitlesi karşısında da hayata geçirebilirsiniz. Sıra dışı bir konuşmacı olabilmenin temelinde yatan şey şudur. Birebir konuşmalardaki tüm normları anlayabilmek. Normalde neler yaşandığını anlayabilirseniz, bu normları dinleyici sayısı ne olursa olsun birebir konuşmalardaki kadar güçlü bir şekilde uygulayabilirsiniz. Demek ki üçüncü gerçek şuymuş. Her türlü konuşma, dinleyici sayısı ne olursa olsun sonuçta bir konuşmadır. Kürsüde yaptığınız ve söylediğiniz her şey birebir konuşma sırasındaki normlarınıza uygun olmalıdır. Tek bir kişiyle konuşurken işe yarayan şey birçok kişiyle konuşurken de işe yarayacaktır.